Merhaba ve bilgi özetine hoş geldiniz. Bugün 5F 400 mg 5 film tablet hakkında detaylı bilgiler paylaşacağız. Bu videoda ilacın nasıl çalıştığını, kimlerin kullanması gerektiğini, yan etkilerini, ilaç etkileşimlerini ve dikkat edilmesi gerekenleri ele alacağız. Daha fazla bilgilendirici içerik için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlığınız için en doğru bilgileri almak adına videoyu sonuna kadar izleyin. 5F, sefiksim etkin maddesini içeren bir antibiyotiktir. Bakteriyel enfeksiyonların tedavisinde kullanılır ve bakterilerin hücre duvarlarını hedef alarak etkili olur. Başlıca kullanım alanları: Solunum yolu enfeksiyonları, bronşit, zatürre. İdrar yolu enfeksiyonları. Kulak, burun ve boğaz enfeksiyonları. Deri ve yumuşak doku enfeksiyonları. Önemli not: bu ilaç sadece doktor tavsiyesiyle kullanılmalı ve belirtilen dozda uygulanmalıdır. 5F nasıl kullanılır? Doktorunuzun önerdiği dozda kullanınız. Genellikle yemeklerden sonra bir bardak su ile alınır. Tablet çiğnenmemeli veya ezilmemelidir. Dozu asla artırmayın veya doktor tavsiyesi olmadan değiştirmeyin. Kimler 5F kullanmamalıdır? Sefiksim veya ilacın diğer bileşenlerine alerjisi olanlar. Ciddi böbrek yetmezliği olanlar. Hamilelik ve emzirme döneminde doktor kontrolü olmadan kullanılmamalıdır. İlacın sizin için uygun olup olmadığını öğrenmek için doktorunuza danışın. Olası yan etkiler. 5F kullanımında bazı hastalarda yan etkiler görülebilir. Yaygın görülen yan etkiler: mide bulantısı ve karın ağrısı, İshal ve gaz, baş ağrısı. Ciddi yan etkiler, nadir. Ciddi alerjik reaksiyonlar, nefes darlığı, yüzde ve dudaklarda şişme. Karaciğer fonksiyon bozuklukları. Ciltte döküntü ve kaşıntı. Eğer ciddi bir yan etki görürseniz, derhal bir sağlık kuruluşuna başvurunuz. 5F'in diğer ilaçlarla etkileşimi. Antasitler ve demir takviyeleri ile birlikte kullanıldığında emilimi azalabilir. Varfarin gibi kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte kullanımda dikkatli olunmalıdır. Başka ilaçlar kullanıyorsanız, doktorunuza danışmadan 5F kullanmayınız. 5F'in saklanması ve son kullanma tarihi. 25 C'nin altındaki oda sıcaklığında saklanmalıdır.
Direkt güneş ışığından ve nemden uzak tutulmalıdır. Son kullanma tarihi geçmiş ilaçları kullanmayınız. Çocukların erişemeyeceği güvenli bir yerde muhafaza ediniz. İlacın güvenliği için doğru saklama koşullarına dikkat edin. Yasal bilgilendirme ve sorumluluk reddi. Bu içerik yalnızca bilgilendirme amaçlıdır ve tıbbi tavsiye yerine geçmez. İlaç kullanmadan önce mutlaka doktorunuza veya eczacınıza danışmalısınız. 5F reçetesiz kullanılmamalıdır. Yanlış kullanım ciddi sağlık sorunlarına yol açabilir. Yan etkiler, mide rahatsızlığı ve ishal görülebilir. Ciddi bir yan etki hissederseniz, sağlık kuruluşuna başvurmalısınız. Sorumluluk reddi. Bu içerik herhangi bir ilaç firması ile bağlantılı değildir ve yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. İzleyiciler, ilaç kullanımı ile ilgili tüm sorumluluğun kendilerine ait olduğunu kabul eder. Yetkili kuruma bildirim, olası yan etkiler için Türkiye Farmakovijilans Merkezi'ne, TÜFAM, bildirimde bulunabilirsiniz. Sağlığınızı riske atmayın. İlaçları bilinçli kullanın, doktorunuza danışmadan hareket etmeyin. Kapanış. Eğer bu bilgileri faydalı bulduysanız, beğen butonuna basmayı ve daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz, hoşça kalın.